Geçtiğimiz hafta başlayan ve aralıksız olarak devam eden kar yağışı sebebiyle D yüz Karayolu ve TEM Otoyolu Bolu Dağı geçişlerinde sürücüler zor anlar yaşadı. Kar yağışı sebebiyle ulaşıma kapatılan TEM Otoyolu ve D yüz Karayolu Bolu geçişi sabah saatlerinde kar temizleme çalışmalarının tamamlanmasının ardından yeniden ulaşıma açıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da karla mücadele çalışmalarını yerinde görmek amacıyla Bolu Dağı Tüneli Bakım ve İşletme Şefliği'ni ziyaret etti. Karayolları yetkililerinden çalışmalar ve yolların durumuyla ilgili bilgiler alan Karaismailoğlu daha sonra basın açıklaması gerçekleştirdi.
Değerli arkadaşlar, Bolu Dağı'nda bakım işletme şefliğindeyiz. Karayolları Genel Müdürlüğümüz Türkiye genelinde altmış sekiz bin kilometrelik yol ağında işletme yapıyor ve yol ağımızın tamamına yakını şu anda aktif halde çalışmaktadır. Tabii bütün Türkiye genelinde altmış sekiz bin kilometrelik yol ağını açıkta tutmak için on bir bin tane araç, ekipman ve on üç bin tane çalışma arkadaşımızla birlikte yoğun bir mücadele veriyoruz. E, tabii son günlerde ülkemizdeki bu iklim değiş koşulları son yıllarda yaşamadığımız bir iklimi yaşıyoruz. E, o yüzden karla mücadele çok öne çıktı. E, özellikle dün akşam itibariyle e, İstanbul-Ankara arasında sıkıntılı bir süreç yaşadık. Tabii Bolu Dağı merkezinde e, arkadaşlarımız e, son kırk sekiz saattir adeta hiç uyumadan e, vatandaşımızın e, emniyet ulaşımı için yoğun bir mücadele vermekteler. E, dün akşam itibariyle dokuz, e, saat dokuz itibariyle e, özellikle TEM otoyolunun e, Kaynaşlı Bolu kesimini trafiğe kapatmak zorunda kaldık. Çünkü trafiğin güvenli işlemesi çok zor e, durumdaydı. E, o yüzden özellikle vatandaşlarımızın mağdur olmaması için e, yolu kapatmamız gerekiyordu. Ve Bolu Valiliğimiz ve Düzce Valiliğimiz e, bazı e, yolcularımızı misafir ettiler Bolu'da ve Düzce'de. O yüzden sabah D yüz otoyolu sabah saat altı itibariyle, TEM otoyolu da saat dokuz itibariyle tamamen trafiğe açılmıştır. Şu an itibariyle Ankara-İstanbul arasında güvenli ulaşım sağlanmaktadır. Gerek D yüz otoyolunda gerek TEM otoyolunda herhangi bir trafikte hiçbir sıkıntı yoktur. Ama bu olumsuz hava koşullarının devam edeceği meteoroloji tarafından bildirilmekte. O yüzden vatandaşlarımızı biz sürekli uyarıyoruz ama uyarmamıza rağmen dünkü akşam yaşanan problemin genelinde de vatandaşlarımızın hazırlıksız olarak yola çıkmaları, özellikle kış lastiğinde e, sıkıntılı bir sürece maalesef ortak oldular kış lastiği kullanmayarak. Ayrıca ağır vasıtalı tırlarımızın da belli kesimlerde e, belli yol kesimlerini kapatması nedeniyle sorunlar daha da büyüdü ama son elli yılın En büyük kışını yaşıyor Bolu. Dün akşam itibariyle yaşadı daha doğrusu. Özellikle kar ve tipinin aniden bastırması ve bu olumsuz araçların yollardaki tıkanıklıklara neden olması nedeniyle bazı yol kesimlerine ulaşmakta sıkıntılar yaşadık. O yüzden belli bir saatlerde yolu kapatmak zorunda kaldık. Şu an itibariyle hiçbir sıkıntı yoktur. Vatandaşlarımız gerekli tedbirleri aldıktan sonra özellikle kış lastikli araçlarıyla ve güvenli araçlarıyla, ayrıca en önemlilerden bir tanesi emniyet şeridini mutlaka boş bulmaları gerekiyor. Çünkü herhangi bir olumsuzluk durumunda emniyet şeridinden artık bizim araçlarımız ulaşabiliyor. Yine Bolu'da da beş yüze yakın çalışma arkadaşımız yüzün üzerindeki araç ekipmanla birlikte güvenli ulaşım için, yolları açık tutmak için yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Söylediğim gibi son kırk sekiz saattir bütün çalışma arkadaşlarımız çok yoğun bir mücadele veriyorlar. Dün akşam özellikle emniyet personelimiz, jandarma, AFAD ve Kızılay'da burada çok büyük bir mücadele verdiler. Yolda kalan araçlara ulaşarak onların ihtiyaçlarını karşıladılar. Yine Düzce Valiliğimiz ve Bolu Valiliğimiz de bazı yolcularımızı misafir ettiler. Şu an için hem Ankara İstanbul arasında hiçbir sıkıntı yok. Tamamen trafiği açık. İnşallah gece yarısı yine olumsuz hava koşullarından etkilenmemesi için yine arkadaşlarımız büyük bir özveriyle çalışmaya devam edecekler. Ama Türkiye genelinde de çok yüzde doksan dokuz, yüze yakın, tamamına yakın kesimlerde yine trafiğimiz açıktır. O yüzden güvenli ulaşım için bütün birimlerimizle beraber valiliklerimiz, AFAD, jandarma, Kızılay ve Karayolları Genel Müdürlüğümüz personeli büyük bir özveriyle çalışmaya devam edecektir. Vatandaşlarımıza tekrar uyarıyorum. Lütfen kış lastiği olmayan araçlarla yola çıkmayın. E, işaret ve işaretçilerine mutlaka uyun. Karayolları Genel Müdürlüğümüzün web sitesi, call center'ları açıktır. Herhangi bir bilgi almak için e, bir telefon açmanız yeterlidir. O yüzden şu iki gün daha e, sıkıntılı bir süreç yaşayacağız. Ama bütün tedbirlerimizi aldık. Herhangi bir problem yaşamamak için büyük bir özveriyle de çalışmaya devam edeceğiz. Ben de sizlere de teşekkür ediyorum.